Ehli sünnet itikadına göre imanı götürecek fiili hareket, söz gerçekleştiren birisini tekfir etmek sıkıntılı mı? Şimdi ehli sünnet itikadı nedir? Evvela onu bir anlatalım. Çoğu kardeş bunu maalesef bilmiyor. Ehli sünnet itikadı nedir? Ehli sünnet ne demektir bilmiyor. Ehli sünnet Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşantısıdır. Bak ehli sünnet demek sünnet ehli. Sünnet nedir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşantısıdır. Hal ve hareketleridir. Sünnet budur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam suyu üç yudumda besmeleyle içerdi. Bu sünnettir. Örnek bu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yokuş çıkarken Allahu Ekber diye çıkardı. İnerken Subhanallah diye. Bak çoğunuz bunu bilmiyorsunuz mesela. Acayip işler var. Sünnet budur. Yani çok detaylı bir şey ama biz ehli sünnet ne demektir? Sünnet ehli. Ehli sünnet itikadına göre imanı götürecek fiili hareket, söz gerçekleştirecek biri. Şimdi arkadaşlar her şimdi biz tekfirci değiliz. Ama işte tekfir ne demek? Bir insanın mesela açık olarak bir insan açıkça küfür içeren bir söz, bir harekette bulunursa bu adam zaten dinden çıkmış sayılır. Bu adam tekfir edilir mi? Bu adam tekfir edilir. Yani tekfir etmek öyle herkes kafasına göre kimse kimseyi tekfir edemez. Biz Vahhabi değiliz. Vahhabiler ne diyor? O yatan kafir, öğretmen kafir, imam kafir, polis kafir, asker kafir. Bu sistemin içinde kim varsa kafir. Yani herifler mesela bunların birkaç tane videosuna denk geldik. Birbirlerine röportaj yapıyor. Herif diyor ki ben diyor şu yaşımda iman ettim. Bak lafa bakar mısın? Diyor ki ben otuz yaşında iman ettim diyor. otuz yaşına kadar kafirdim diyor. Yani utanmadan bunu söylüyor herif yani. Ne demek iman ettim diyor? Yani ben diyor tevhid ehli oldum diyor, Müslüman oldum. Tevhid ehli olmadan önce diyor kafirdim diyor. Ya bir insan kendi kendine kafir der mi ya? Ya bu adamlar böyle zihniyet ya. Kendine kafir diyor bu adam. Bu Vahhabi kısmı. Bu Hanzalacılar, Harisçiler biliyorsunuz. Son zamanlarda böyle ılımlı olmaya başladılar. En son Ebu Hanzala bir, bir kardeş attı videosunu. Allah kesinlikle diyor göktedir diyor. Ondan sonra bir münazara katılıyor. Yani gökte demeyelim de diyor. Yani mekandan münezzeh. Abi sen daha geçen Allah göktedir diyordun. Mekandaydı diyordun. Allah mekanda ya beyanı var, videosu var kardeşim, yalan değil. Açın bakın. Açıp bakmayın da şeyinin bozulmasın. Keyfiniz kaçmasın. Ama yani hani aa bak açın bakmayın. Bakın abi görün. Görün, biz yalan söylemiyoruz. Hani onlara bakıp da şeyiniz, keyfiniz kaçmasın diye diyorum. Bize fark etmez kardeşim. Bizim sözümüzde bir, lafımızda, kelimemizde ya ayette ya hadis-i şerifte var.
Şimdi gelelim mevzuya. Ehl-i sünnet itikadına göre diyor fiili bir hareket hemen tekfir edilmez. Ha ne yapar? Ehli sünnetten çıkar deriz biz ona. Direkt tekfir, kafir oldun, zındık oldun. Hayır, böyle bir dünya yok. Yani biz Müslümanlar olarak biz bunu söylersek biz de sıkıntı gireriz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Sizden biriniz birine kafir derse, bak burası çok acayip. Birine kafir derse, eğer o kafir dediği kişi kafir değilse diyor, o söylediği söz ona geri döner. Ne demek? Sen diyor ona kafir dediğin için o kafir değilse o söz sana döner. Sen kafir olursun. Allah muhafaza ya. Yani bazı ulema hani direkt kafir olmaz anlamında diyor mu? Yani çok tehlikeli bir söz anlamında diyor. Bazı ulemalar böyle beyanında var. Böyle beyanları da var. Ama mevzu şu, bir adam mesela derse ki ne namazı kardeşim, namaz namaz kılmıyorum derse zaten bu adam dinden çıkar. Şimdi burada zaten biz bu adamı tekfir etmemize gerek var mı? Yok. Bu adam zaten kendi kendini dinden imandan çıkardı. Biz ehli sünnet itikadında söyleyeceğimiz söz bellidir, yapacağımız hareket bellidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne dediyse onu yapacağız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne yaptıysa onu yapmak zorundayız. Ehl-i sünnet itikadı budur. Ama bir daha söylüyorum, bu tekfir meselesinde her önüne gelene zındık, kafir, müşrik bilmem ne. Hayır. Yok bunlar belam bilmem ne. Bakıyorsun bazen bizim videolarını, yorumların altta kontrol ediyorum. Hemen bakıyorum bilmem zındık Hüseyin çıktı, müşrik Hüseyin çıktı. Zaten belli ki ne oldu belli. Bir dur be kardeşim, hemen nerede müşrik olduk, hemen nerede zındık olduk ya? Nasıl diyorsunuz bunu ya? Hani hangi kafayla diyorsunuz bunu? İşte siz her önüne gelene zındık kafir, zındık kafir bilmem ne, belam bilmem ne diye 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 kendinizi gavur ettiniz. Bu Vahhabiler böyle. Rabbim Celle Celaluhu bunlara tez zamanda iman selameti versin. Amin. Bir daha söylüyorum, biz elhamdülillah ehl-i sünnetiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerinden yola çıkarak Allah dostlarının beyanlarından hareket ederek biz bu yolda, bu çizgide devam edeceğiz. Ne diyorlar? Kabirden bir şey istemeyin şirk. Arkadaşım kabirden isteyen zaten kafir olur. Bak bir daha söylüyorum. Sen bu Allah dostunun, herhangi bir Allah dostunun kabrine girip ey Allah dostu bana şunu ver bunu ver diye kabirden istersen zaten kafirsin abicim. Biz ne diyoruz? Ya Rabbi bu kabirde yatan zatın hatırına diyoruz bak, hatırına. Eğer bu kabirde yatan zatın senin yanında bir hatırı varsa, bak bir hatırı varsa ver. Biz Allah'tan istiyor muyuz? E Allah'tan istiyoruz. Ne diyor? Siz diyor kabirperestsiniz. Bize kabirperest diyorlar.
Dertleri ne? Fitneden başka hiçbir şey değil. Bir daha söylüyorum. Eğer buradan herhangi bir kim yaparsa yapsın, direkt kabirdeki yatan, mesela gittin Eyüp Sultan Hazretleri'nin kabir şerifine. İşte ya Ebu İbn Ensari, işte para lazım, para ver. Ya da ey falan zat bizim işimizi bir çöz. Senden başka çözemez. Abicim mesela himmet istiyorsunuz, himmet şirktir. Himmet şirk değildir. Himmet, bir daha söylüyorum. Ya Rabbi bu zat senin yanında biz hüsnü zannediyoruz. Senin yanında bir e, hatır var. Senin yanında bir, yani seni sevdiğin bir kul olarak biz görüyoruz onu ya Rabbi. Onun hatırına diyoruz ki ya Rabbi onun seninle bir hatır varsa bize ver. Bu kadar basit. Hani kalkıp da zındık, kafir, müşrik. Ulan bu ne ya? Abicim bak abartmıyorum size. Misal diyorum şu anda. Memlekette kaç tane Vahhabi zihniyeti var diyelim. Diyelim ki yüz bin kişi. Misal. İsterse bir milyon olsun. Bu adamlar ne diyor? seksen altı milyonda diyor bir milyon Müslüman var. seksen beş milyon kafir diyor. Ya böyle bir zihniyet var mı ya? Böyle bir şuur var mı ya? Ben onlara soruyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nerede bunu yapmış? Bununla alakalı bir beyanı var mı? Böyle bir ameli var mı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın? Sen zındık oldun, sen müşrik oldun, sen kafir oldun. Bu ne ya? O yatan kafir. Ne alakası var? Biz oyu mecburen atıyoruz. Ne demek mecburen? Biz diyoruz ki böyle bir sistem var. Maalesef, bak maalesef diyoruz. Böyle bir sistem var. Bu sistemle yaşıyor bu ülke maalesef diyoruz. Biz de diyoruz ki bari diyoruz başımıza namazlı, abdestli, oruçlu, zikirli, cemaate, tarikata, Allah'a, kitaba, peygambere karşı muhabbetli olanlar başımıza gelsin ki diyoruz. Biz de Müslüman olarak rahat rahat ibadetimizi yapalım. Bu ülkede Allah diyeni hapse attılar. Kur'an okumak yasaktı arkadaşım, şaka değil. Gençlerin haberi yok. Açın internete bakın. Ahırlarda, samanlıkların arasında Kur'an saklıyordu bizim ecdadımız. Niye? Çünkü Kur'an okumak yasaktı. Ezan Türkçeleşti ha bu ülkede ya. Ya bu ülkede ezan Türkçe okundu arkadaşım ya. Diyor ki bırak diyor, Türkçe okusun kardeşim, anlayalım. Ne dediğini anlayalım diyor. Bak bak. Yalana bak. Ne dediğini anlayalım, bırak. Ne diyor haşa ve kella. Küfür mü ediyor sana oradan? Allahu Ekber diyor. Türkçesini tabiri caizse global manada söyleyeyim. Bu global bir kelime. Yani uluslararası bir kelime. Herkesin anlayacağı bir kelime. Allahu Ekber. Allah en büyüktür. Bitti. Ya sen bunu Türkçe'ye çevirsen ne olacak? Çevirmesen ne olacak? Bırakın lan bu işleri bilmem falan. Geçin bu işleri abi. İtikat çok önemlidir. Ehli sünnet itikadınızı sakın ha sakın bozmayın arkadaşlar. Rabbim Celle Celaluhu bu memleketten tez zamanda bu zihniyet kim varsa hepsini temizlesin. Amin. İnşallah anlaşılmıştır. Biz tekfirci değiliz. Biz Allah Celle Celaluhu'nun izniyle ehli sünnetiz.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.